Merhaba arkadaşlar. Çılgın Miniklerin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda bebeklerin neden daha çok uyuduğunu anlatacağız. Bildiğimiz gibi her canlının yavru halinin yetişkinliğinden daha çok uykuya ihtiyacı vardır ve bu yüzden yavru canlılar daha çok uyur. Bunun iki temel sebebi vardır: onarım ve öğrenme. Uyku sırasında gün içinde tecrübe edilen ve öğrenilen bilgiler sinir bağlantıları ile kenetlendirilerek kalıcı hale getirilir. Bu çok fazla enerji gerektiren bir olaydır. Bir yandan da moleküler temizlik ekipleriyle onarım yapar. Fakat bu iki iş aynı anda olmaz. R E M uykusu dediğimiz, yani rüya gördüğümüz evrede beyin öğrenme ve düzenlemeyi yaparken geriye kalan kısımda onarımı yapar. R E M evresi iki buçuk yaşından sonra ciddi oranda azalır. Bu yüzden de uykuya olan ihtiyaç da azalmaya başlar. Beyin zamanla öğrenme yerine onarım evresine geçer. İşte bu yüzden bebekler bizlere göre daha fazla uyurlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.